Selaminko. Merhaba arkadaşlar. Bugün kırtasiyeden yeni aldığımız şeyleri açacağız. Öncelikle şeyimizle başlayalım. Neydi adı? Hmm. Nerede, nerede, nerede? Heh, şurada. Böyle bir kalem aldık. Ben eskiden bundan almıştım. Güzel yazıyordu da şimdi deneyeceğiz. Bakalım hala güzel yazıyor mu? Hadi gidip hemen deneyelim. Hadi arkadaşlar hızlı olalım, hızlı olalım, hızlı olalım. Gördüğünüz gibi kalemim. Bakabilirsiniz videoyu durdurup. Burada bir kağıt parçamız var. Hadi bakalım bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yazıyor. Biraz açık yazıyor denilebilir. Bu kağıt parçamızı alalım. Siz durdurup bakabilirsiniz. Böyle bunları alanlar ya, eskiden güzel yazıyordu. Heh. Ucunu kırmıştım. Hemen şöyle buraya koyayım. Sıradaki şahısımız bu. Arkadaşlar. İçinde uç var ya, ben hemen ucunu değiştireyim. Tan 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 tan. Gördüğünüz gibi bu benim eski ucum. Hemen şöyle bir tutalım. Umarım yüzümü görmezsiniz. Eh. Yüzüm gözüktüyse ben bittim. Bakın bu uç. Bu çok güzel bu uç. Denemenizi uyarı içinde denetirim. Denemezseniz çok kötü olur. Hemen ben ucumu değiştirip geliyorum. Ucumuzu değiştirdik. Tekrardan selam Minko. Tamam, şimdi kalemimizi test edelim. Wow. Ben size ne dedim? Ne dedim ben size? Mükemmel değil mi? Şimdi dünyanın sonuna kadar açmak istediğim o şey. Durun şöyle size okutayım. Hadi bakalım açalım. Şimdi bir kamera şöyle yapalım. Yüzüm gözükmeyecek şekilde. Bakın görüyorsunuz. Şöyle okutalım.
Tamam, şimdi düzleştirelim. Bakın bir tane çilekli silgi. Bilmem, belki bunun yenilerini de alırım. Ama bunu önce bitirmemiz gerek. Eh. Ben bunu açarken hem ayrıca konuşayım. Eh, açamıyorum da. Heh, açtım arkadaşlar. Hadi bakalım. Vay canına. Dokunması çok güzel. Şuna bakar mısınız? Dokunması güzel buna. Şöyle şöyle çok güzel. Ben bunu silemem ki, kıyamam ben buna. Çok güzel. Daha denemedik ki. <laughs> Ama deneyemem. Siz deneyebilir misiniz bu güzelliği? Ama siz bundan daha güzel olduğunuz için sizin için deneyeceğim. Hadi hemen deneyelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bir iz yapacağım. Önce küçük seviye bir iz. Görüyorsunuz bayağı kolay silinebilir. Şimdi hazırsanız sizin için deniyorum. Hemen deneyip geliyorum. Arkadaşlar sildim. Hemen şöyle gösterelim kağıdımızı. Ay bismillah. Heh. Bakın tam şurası gözüküyor mu gözükmüyor. Ay birazcık gözüküyormuş. Bakın birazcık gözüküyor. Ama yine de tatlılığı için alabilirsiniz. Ama sizden daha tatlı değil. Şimdi asıl seviyeyi sileceğiz. Hazırsanız bunu da siliyoruz. Vay canına. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Yani aşırı az gözüküyor da aslında kamerada gözükmüyor. Kameram benim bayağı net de aslında o kadar gözüktürmüyor. Bakın mesela. Daha da iyi göstereyim. Bakın. Arkadaşlar sildiğimin de kanıtı. Üstten de var. Ben bunu nasıl öldüreyim şimdi? Yani çilekli bir dondurmayı nasıl yapayım ben? Hadi her şeyimizi hemen toplayıp gelelim. Arkadaşlar geri geldim. Ve bakın paketine koydum. Şöyle görebilirsiniz aynı paket olduğunu. Ee, bugünkü sırayla her şeyimizi gösteriyoruz. Bu kalem çok güzel yazar. Bunu almamanızı ince kalem sevmiyorsanız almayın. Çok güzel. Evet. Bunu aslında ben süsledim üstünü. Üstünü ben süsledim ama genelde yüz yirmi adet şurada oluyor. Ve çok tatlı bir dondurma silgi. Hadi bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay.